Sandım ben.
Ben video atmadım ben.
Chat'e atsana Serç. Chat'tekiler görsün. Ben onu ekrana vermeyeyim şimdi. Chat'tekiler görsün ona. Ya adam amuda kalkarken düşüyor. SS o. Düşerken de yarrağa benzetmişler. Ama <laughs> çok saçma.
Abi Lazım.
Çok saçma.
Amına Ban yedim amına.
Allah.
Benim bandan çeksen abi klibi.
Şuna bak, klibin haline bak.
SS olarak
Ne ban yedin ya?
Attım abi.
Ne oldu amına?
Bak bir daha yiyeyim mi? Bak bak nasıl yiyorum.
Ahmet'e bir VIP versenize.
Hallettim.
Abi chat'e atsam Discord.app'ten atsam sıkıntı olur mu Discord app'ten?
VIP veremiyorum da.
Çıkartabilir miyim? Çıkarttım.
Abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu abla
Ne? Ne oğlum?
Videoda konuş.
Abi bak biz burada yoga yapıyorduk.
Ha videoda mı değil?
Videodan değil abi. Yoga yapıyorduk bak, çok masumuz.
Kadın anlatıyor, biz yapıyoruz abi.
Yani.
Tamam.
Yoga evet.
Okey.
Ahmet
Evet yoga. Babam şimdi bunu da görecek arkadaş ananız.
<laughs> 12 saat yazacak amına koyayım.
Dayı sen de beni bir sal valla neyse.
Dayı niye sana taktı oğlum, ben onu anlamadım ya. Niye her şeyi Anlatıyor baban, onu da anlamadım yani.
ya?
<laughs> Bu mu?
Efe atlarken orada yarrağa dönüş abi.
Bu mu şimdi yarrak?
Amına koyayım ben teni.
Oğlum ben vallahi hiç anlamadım ya. Gerçekten ban yeme olayınız bu mu sizin şu an?
Abi kurt taklası atıyorum, başka hiçbir şey yapmıyorum bak.
Ve bunun yüzünden 3 ay partner olamıyorum.
Yaz yaz. Şey yaz. Mail falan at, gelir o. Haftaya cevap gelir.
Al attım.
Her gece darlıyorum abi.
Haftaya Adanalı Speed amına koyayım. <laughs> Oğlum geçen şeyi izledim ya Speed'in. Bu <laughs> Havai fişek patlatmış ama.
Havai fişek Pikachu.
Selamun aleyküm.
Pikachu. Oo Eray'ım.
Allah'ın selamını almayan kafir piçler.
Bak. O Eray'ım diyorum, bana ne diyor bak durduk yere.
Sana demedim, sana demedim. Diğerlerine dedim. Ulan itler kafirler.
Aleykümselam.
Oğlum sen olayı gördün mü Eray'ım?
Aleykümselam.
Şey mi? Şimdi biraz önce duydum. Evinde havaya fişek patlattın olay mı?
Yok yok, o olay değil. O da ayrı bir olay da bu Efes'in yarak olarak tanınma ve
yani bence haklı bir karar. Ben bunu da Twitch'te destekliyorum.
Abo!
Bir dakika bir dakika. Eray bir dakika. Sana ne diyorlar? Sana ne diyorlar?
Nasıl del? Nasıl yani?
Yani sana ne diyorlar? Mesela Twitch'in nesisin sen mesela?
Boss.
Hayır hayır hayır. Söyle şimdi. söyle.
Boss mı? Siktir git.
Boss. Boss.
Hayır ya, söyle söyle ya.
Boss diyorlar.
Göt deliği desinler mesela. Kral diyorlar bana.
O zaman bu yarrak o göt deliğiyle girmesin mi Eray'cığım?
Bana da ben yiyeyim bunun sonucunda değil mi?
Oğlum o senin sizin aranızda yaş farkı yok mu lan? Saygı lan biraz.
Kemal bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bak ben biliyorsun kardeşim benim.
Yuh be.
Senden hala küçüğüm ve sana karşı hiçbir zaman saygısızlığım olmamıştır.
Eray'ın bana bir kere ya sektir git amına kodum çocuk. Geçen hafta sen oğlum bana yardırdın ya telefondan mesajla.
<laughs> Lan mal mal gece gece arıyorsun amına koyayım salak gibi ya.
Beni arama diyoruz. <laughs>
Lan <laughs> ya dedim artık beni arama artık dedim ya, yeter ya.
Beni arama. Peki bak.